İşte bir anne çita ve yavruları. Çita yaklaşan bir tehlikeyi hissediyor ve onları fark eden bir aslan. Aslan harekete geçer geçmez çita da ileri atılıyor. Aslana doğru odaklanmış bir şekilde aslanın üzerine gidiyor. Yavrular korkulu bakışlarla olanları izliyor. Çita aslana iyice yaklaşıyor. Maksadı aslanın dikkatini kendi üzerine çekip onu yavrulardan uzaklaştırmak. Hayatını feda edecek bir tarzda aslanla mücadeleye girmiş ve tehlikeyi yavrularından uzaklaştırana kadar aslanı tahrik etmeye devam ediyor. Bu mücadele niçin? Yavrularını muhafaza etmek istiyor. Onların hayatını muhafaza yolunda kendi hayatını hiçe sayıyor. İşte bu çitanın yavrularına olan şefkati Rahim isminin, onları muhafaza etmeye çalışması da Hafiz isminin bir tecellisidir. Eğer bu isimler tecellisini ondan çekse, o hemen kaçacak, kendi hayatını düşünüp yavrularının hayatını hiçe sayacak. Lakin görüyorsunuz, El Hafiz isminin tecellisi onu yavrularının hayatını muhafaza vazifesinde çalıştırıyor, adeta kendi hayatını hiçe saydırıyor. Yavrusunu muhafaza etmek sadece bu çitaya mı mahsus? Elbette hayır. Dilerseniz yavrularını muhafaza eden diğer hayvanları izleyelim, Rabbimizin onları nasıl muhafaza ettiğini görelim ve El Hafiz isminin tecellisini bu varlıklarda okuyalım.